Selam millet. Şu anda telefondan Xbox uzaktan bağlanarak Bluetooth cihazımı, şu anda Xbox'ıma bağlandım. Bluetooth kablosu bu şey controller'ı Xbox'ımla kolla eşleştirdim. Ve xCloud Game olan Xbox'ın uygulaması ile şu anda şöyle göstereyim. Xbox'tayım. Evet, gördüğünüz gibi bildiğin Xbox'tayım. Ve şu an bunu L G V otuz Plus telefonumun ekranından yansıtıyorum. Şöyle kısa bir video yapalım dedim. Yapamayanlar varsa onu da gösteririm. Bir oyuna girelim. Ya odandasın. Oyun oynamak istiyorsun kardeşim. Al kolu eline. Ee, sabitleyici telefonunu kullan. Ş-, ben şu anda ikinci kez giriyorum. Hani Battlefield beş oynayan bir insanım. Gireceğim, koyacağım bakalım. Neden olmasın? Oynarız, deneriz. Ama şu yukarıdaki şeyleri kapatamadım. Wi-Fi, o L T E, saat falan. Bir ekrana basayım be. Yok, kapanmıyor. Neyse, bir oyuna gireyim. Evet, Battlefield beşteyiz. Multiplayer oynuyoruz. Gözükme süresi nedir? Nasıldır hemen bakacağım. Şu anda scoreboard'a bakalım arkadaşlar. Yani bildiğin yani altmış kişi oynuyoruz, evet. Şu anda namluyu açıyorum. Salise yani. En fazla salise gözükme oluyor. O derece söyleyeyim. Ee, evdeki internetim yüz megabit arkadaşlar. Güzel oldu. Yani böyle güzel bir teknoloji yapmışlar. Tebrik ediyorum bunları. Yani bu Xbox çalışıyor yani. Verdiğim her kuruşu kuruşuna helal olsun. Yani G T A beşi düşünsenize burada oynadığınızı. Keyifli olur ya. Allah belanı. Lan. Neyse arkadaşlar. Size bunu göstermek için yapıyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa ben bunu daha yeni yaptım. Xbox uygulaması, bak Xbox Game Pass değil. Xbox uygulamasını indirin ve deneyin. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hop, hop.